Eğer akut sinüzit diye nitelendirdiğimiz sinüzitin başlangıcı üç ayı e, geçiyor ise, üç aydan daha uzun bir süre burunda akıntılar, burunda tıkanıklıklar, e, gerekirse bu akıntının sebep olduğu öksürükler söz konusu oluyorsa, çekilecek paranazal sinüs bilgisayarlı tomografi sonucu bu şey başımızda bulunan sekiz adet sinüsün içerisindeki mukozanın ve burun boşluğunu döşeyen mukozanın ne derece bu hastalığa e, bağlı olduğu ve beraberinde de ayrıca e, iltihabi akıntının dışında polip adını verdiğimiz burun etlerinin teşekkül edip etmediği gözlenebilir. Eğer e, görülecek e, bilgisayarlı tomografide sinüslerin dolu olduğu, poliplerle işgal edildiği görülürse o zaman medikal tedaviyle başlayan tedaviye bir cerrahi ameliyatla, yani genellikle de burunda yaptığımız endoskopik sinüs cerrahisiyle devam edilip hastanın sinüs ve sinüs iltihaplarından kurtulması sağlanabilir.